Selamünaleyküm arkadaşlar. Yunus'un çiftliğine hoş geldiniz. Arkadaşlar e, bugün size e, fiğ hakkında bilgi vereceğim. E, fiğ hakkında bilgi vermeden önce size hasattan sonra bunu hep böyle tekrarlayacağım. Çünkü bu sene beraber çalışacağız inşallah. Çünkü e, giden sene ve evvelki seneki yani uygulamış olduğumuz sistemde biz çok güzel başarılar aldık. Hatta hala şu anda zeytin toplayan arkadaşlarımız var. O yüzden inşallah bu sene beraber çalışacağız arkadaşlar. Şimdi e, hasattan sonra arkadaşlar biz hemen bir izelement kombi izelement gübresiyle bir deniz yosun attık. E, yaklaşık bir hafta ağaç üzerinde bunu durdurduktan sonra biz budamaya geçtik. Budamamızı yaptık. Daha sonra bordo bulamacı attık arkadaşlar. Yüzde bir buçukluk bordo bulamacı attık. E, aynı zamanda e, çünkü mantar da bizim bu Akdeniz bölgesinde biliyorsunuz yani hava birden soğumaz. Yavaş yavaş soğur. E, hasattan sonra ve kıştan sonra bizim burada mantar çok yoğun olur arkadaşlar. O yüzden e, mantarda bir de şöyle ufak bir şey hatırlatayım size. Şimdi mantarda arkadaşlar yani e, ayları takip etmeyin. Yani mantarın gelişebilmesi için, sporların oluşabilmesi için yani hava sıcaklığı çok önemli. Yani on dört derece ile yirmi dört derece arası, yani bu kışın da olabilir bu sıcaklık. E, veyahut da kıştan sonra bayağı bir zaman sonra da olabilir. Önemli olan bu sıcaklığı takip etmemiz. Bunu da hatırlatmış olayım. Budadık. Budadıktan sonra arkadaşlar e, hayvan gübresi attım. Ben hayvan gübresini her sene attığım için e, yani bunu mesela e, şey olarak arkadaşlar dönüm olaraktan bir dönüme yaklaşık bir romork işte ortalama yani o şekilde bir ton, bir buçuk ton o şekilde e, uygulama yapıyorum. Ama hiç atmayan arkadaşlar yani bunu biraz daha çoğaltabilirler. Yani şöyle arkadaşlar yani bir ağaca normalde iki el arabası o şekilde ben size söyleyeyim. Hani romork olarak söylemeyeyim de iki el arabası. Ee, ama bunu her sene atıyorsanız yani bir ağaca yani ortalama bir elli kilo yeterli yani arkadaşlar hayvan gübresi. Tabi bu ben e, sürekli koyun keçi gübresi atıyorum.
Büyükbaş mesela yaş gübrelerde biraz daha bunu oran arttırabilirsiniz. Veyahut da kümes hayvanlarında azaltabilirsiniz. Bunun dengesini siz yapacaksınız. Şimdi e, hayvan gübresini attıktan sonra arkadaşlar, yani budama hayvan gübresi ve ben bunu bir hayvan gübresini toprağıyla karıştırdım. E, bir, birkaç gün sonra da yağmur yağdı. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bugün ise fiğ ekimi yapacağız. Şimdi e, gübre arkadaşlar, buğday, fiğ. Yani arpa da olabilir bunun içerisinde. E, benim arpam olmadığı için ben e, buğday atacağım ama buğdayın içerisinde yine biraz, yani yüzde beşlik bir arpa var arkadaşlar. E, taban gübresi de arkadaşlar <clears throat> şurada göstereyim. on üç, yirmi dört, on iki. on üç azot arkadaşlar. yirmi dört e, fosfor. E, on iki de potasyum arkadaşlar. Ayrıca bu gübrede arkadaşlar çinko var ve kükürt var. Yani ben geçen sene de bunu uyguladım e, ağaçlarımda. Bunda güzel yani şey aldım, netice aldım arkadaşlar. E, tabii biz her zaman söylüyoruz yani ilk başta e, mutlaka bir toprağınızın ve yaprağınızın tahlilini yaptırın. E, sonuçlara göre şey yapın arkadaşlar. Şimdi e, fiğ ekmemizdeki sebep ne arkadaşlar? Fiğ de havada uçan serbest azotları fiğ kendi e, kökünde topluyor. Daha sonra işte bu tam e, çiçek açma döneminde biz o zaman işte fiği bir şey yapmamız lazım. Maçlama veyahut da işte e, kobleyle arkadaşlar toprağa karıştırıyoruz. Yani azotu kökünde bir, bir birikmiş olan e, o modülleri, azotu biz toprağa karıştırıyoruz. Toprakta bırakıyoruz. Eğer bunu geç yaparsanız arkadaşlar bu azotun faydasını göremezsiniz. Yani tam çiçeklerin açtığı dönem yapmanız gerekiyor. Peki buğday arpayı ne için yapıyoruz? Buğday arpayı da arkadaşlar yani fiğ yumuşak bir bitki olduğundan dolayı yat, yatmasını yani biraz olsun böyle onlara mesela buğdaya veyahut da arpaya sarılır onlar. O yüzden yatmayı engeller. Ee, işte gübreyi de arkadaşlar yani normalde e, otuz kilogram dönüm otuz kilogram o şekilde atacağım. E, hem ağaçlarımız alacak hem de e, ekmiş olduğumuz fiğ gübreden faydalanacak. Şimdi arkadaşlar yüzde yetmiş beş fiğ olacak içerisinde, yüzde yirmi beş arpa buğday karışımı olacak. Ee, ben normalde dönüm arkadaşlar yani on beş kilo o şekilde düşüreceğim. Ee, tabi bunu on, en az on olacak. yirmi beşe kadar da çıkarabilirsiniz. Yani e, bunun zararı olmaz, faydası olur arkadaşlar. Gübreyi de e, dönüme otuz kilo falan düşüreceğim. O şekilde bu uygulama yapacağız.
E, bugün böyle bir uygulama yapacağız arkadaşlar. Şimdi e, biz bu fiği ne için ekiyoruz arkadaşlar? Bunun faydası bize peki ne olacak? Şimdi mesela özellikle bu çatlayan topraklarda arkadaşlar, yani derin çatlak oluşan topraklarda e, toprağın organik maddesini güçlendirmek gerekiyor. Toprağın organik maddesini güçlendirdiğin zaman çatlamaları önlüyor arkadaşlar. Aynı zamanda yani para verip de solucan gübre salmanıza da gerek kalmayacak. Çünkü toprakta besin olduğu zaman e, toprak altındaki işte o böcekler, haşereler ondan beslenecek. Onların işte gübresi şu tekrar bize geri dönecek. Hem azotundan faydalanacağız hem de toprak altındaki e, o böcekleri besleyip onlardan da faydalanacağız arkadaşlar. Bir de mesela biz arkadaşlar zeytin içerisinde mesela böyle bölgesel olaraktan çok otlar oluyor. Mesela kış çıkan otlar var, kıştan sonra çıkan otlar var. Bunlarla çok mücadele ediyoruz. E, oysa biz mesela böyle fiğ veyahut da işte yonca falan ektiğimiz zaman yani o e, otları da önlemiş oluyoruz. Yani biz otu ektiğimiz zaman o ot onun içinde boğulacak. Daha sonra hepsini bir anda tek işte bitiriyoruz arkadaşlar. Yani her türlü bunun faydası oluyor. E, bu sene inşallah beraber çalışacağız arkadaşlar. Bugün e, biraz yağmur vardı. İşte o kadar olmadı ama normalde zeytin bu diyoruz. E, budamaya da şu anda devam ediyorum arkadaşlar. Ama bugün faydalanıp hemen bu fiği ekeceğiz. Yunus'un çiftliğini takip etmede kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.